Merhaba, gayrimenkul sektöründe kontrolsüz artan fiyatların ortaya çıkardığı resesyon sonucunda son dönemde istikrarsız bir piyasanın oluştuğunu söyleyebiliriz. Mantıklı, piyasaya hakim uzmanlar tarafından fiyatlandırılmış gayrimenkuller işlem görmeye devam ederken, fahiş fiyatlı gayrimenkuller ise ne yazık ki piyasayı manipüle etmeye devam ediyor. Bu durum karşısında Ticaret Bakanlığımız tarafından piyasa yapısını bozucu ve tüketiciyi yanıltıcı ilanlara son vermek, kayıt dışı ilan girişlerini durdurmak, yetkisiz kişilerin haksız kazanç elde etmesinin önüne geçmek, fahiş fiyatlı ilanları önlemek amacıyla bir takım düzenlemeler yapıldı. otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç gün ve otuz iki bin iki yüz doksan beş sayılı resmi gazete ile taşınmaz ticareti hakkındaki yönetmeliğin bazı maddelerinde değişiklikler yapıldı. Buna göre gerçek kişiler ilan platformlarında ilan vermek istediklerinde ad, soyad, T C kimlik numarası ve telefon numaralarını doğruladıktan sonra ilan vermeleri zorunlu hale getirildi. Emlak ofislerinde çalışılması gerektiğinde ise kişilerin bu ofislere yetki vererek yetkili ofisler tarafından ilan girişi yapılması zorunlu. Kanun yürürlüğe girdiği tarihten iki ay sonrasında uygulanmaya başlanacak. Bununla ilgili aykırı hükümlere yönelik faaliyetler tespit edildiğinde on bin liradan başlayan idari para cezaları kesilmekte. Yeni düzenlemelerin vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. İyi günler.